Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim doğum günümü kutlayacağız.
Bugün Barbie'nin doğum günü.
Evet, benim doğum günüm.
Ne yapacak Barbie? Hazırlanacak mı acaba?
Şimdi hazırlanmaya gideceğim.
Hadi bakalım.
Acaba ne giyinsem dolabımdan, hemen şöyle açayım. Hoppa. Çok güzel elbiselerim var. Bu olmaz. Bu ev kıyafetim. Bu da olmaz. Bu biraz süssüz. Bu da olmaz. En iyisi buradaki Barbie beyaz elbisem. Çok da güzel. Hemen giyineyim. Çıkaralım. Hoppa. Şu şekilde güzelce giyineceğim. Evet arkadaşlar, kıyafetimi giyindim. Çok güzel oldu. Şimdi elimi yıkayacağım. Yüzümü yıkayacağım. Hadi bakalım. Hop, ilk olarak ellerimi şöyle yıkayıp sabunla sileyim. Hop. Fış fış fış. Kadar sabun yeter. Suyu açayım tekrar. Şimdi de dişimi fırçalayayım. Mavi fırçayı istiyorum. Ve pembe olan da macun. Ben fırçalayayım. Tamamdır. Şimdi pi pi he oldu. Şimdi elimi de yıkayayım. Şimdi saçımı tarayalım. Saçım birazcık dağılmış. İşte bu kadar. Şimdi oturup bir şeyler izleyeyim bari. Yemek de yapayım da yiyeyim. Evet, şimdi yemeğimi yeme zamanı. Arkadaşlarımı çağırırım sonra da. Ay sabah olmuş. Ben elimi yüzümü falan yıkayayım da kızıma da haber vereyim.
Heh, tamam. Şimdi kızıma haber vereyim. Kızım, kızım hadi uyan tatlım. Ay anne sabah mı oldu? Aa, doğru, bugün senin arkadaşının doğum günüydü. Evet kızım, hadi o zaman gel bakalım. Elini yüzünü yıka da kahvaltımızı yapalım. Yarından, yani dünden hazır kahvaltımız var. Tamam anne, ben seni kaldırıyorum. Hadi bakalım yıka ellerini. Fış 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 fış. Hadi bakalım masamızı indirelim ve yemeğimizi yapalım. Hı, tamamdır. Yiyebilirsin. Anne ya ellerine sağlık, o kadar güzel oldu ki. Masamızı yukarıya çekelim. Heh, kızım şimdi de tuvaletini yap bakalım. Hadi de örtümüz var. Hadi bakalım. Gel. Hı, yaptım bile. Ben de yapayım. Hı, tamam. Hadi gel kızım, aceleci olmamız lazım. Tamam anne, dur bir pastayı alalım. Evet kızım. Ay bu pasta. Pasta tam da burada. Şimdi buraları tekrardan koyalım yerine. Hı. Daha bunları düzelteyim. İşte hazırız. Gidiyoruz Barbie'nin evine. Yes be anne, sonunda gidiyoruz. Evet kızım, hadi bakalım. İyi ki doğdun Barbie. İyi ki doğdun Barbie. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aa, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bunu benim için mi yaptın? Evet Barbie, bu senin için. Hadi kızım gel. Otur. Hop, oturayım anne. Bak buraya oturabilirsin. Yok anne, ben koltuğa oturacağım. Zaten siz gelin. Evet kızım. Oturayım da bir şeyler yapayım. Hata yat kızım, burada bir şey olmaz. Ablan izin veriyor. Tamam anne. Hadi gel bir sarışalım tat. Tamam. Hop.
Ay seni de çok özlemişim ya. Ben de çok özledim ya. Hadi gel pastayı keselim, kızımı da çağırırım. Tamam. Kızım hadi gel pastayı kesiyoruz. Tamam anne, geliyorum anne. Aa, burada tatlı bir köpek var. Çok tatlı. Hadi gel bakalım kızım, sen karşımıza otur. Ay çok meraklıyım. Ben de yanına oturayım. Hı. Ay yam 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 yam. Ay pasta da bitti. Pasta da çok güzelce bitti ya. Hı. Hadi kızım sen otur, film izleyelim.
Evet, doğum günü partimiz bitti.
Evet.
Arkadaşlara ne demek istersiniz?
Evet arkadaşlar, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de yorum yazmayı unutmayın demek istiyorum. Hoşça kalın.